Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Rus ajansı iki Rus kargo gemisinin vurulduğunu duyurdu. Değerli izleyenler, Rusya merkezli TASS Haber Ajansı, Azak Denizi üzerindeki iki Rus sivil kargo gemisinin Ukrayna füzeleri tarafından vurulduğunu açıkladı. Gemilerde seksen iki kişinin hayatını kaybettiği öğrenildi. Putin, Ukrayna topraklarını işgal etme niyetleri olmadığını belirterek, operasyonun amacı sivillerin hayatını korumak dedi. Putin ayrıca dışarıdan gelecek müdahalelere karşılık verileceğini de söyledi. A B D Başkanı Joe Biden, Rusya'nın Ukrayna'ya askeri operasyon başlatması hakkında bu saldırının getireceği ölüm ve yıkımın tek sorumlusu Rusya'dır. A B D ve müttefikleri birlik ve karlılıkla karşılık verecektir açıklamasında bulundu. Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Charles Michel ise sosyal medya mesajında Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski ile telefon görüşmesi yaptığını, Ukrayna ile dayanışma mesajı verdiğini bildirdi. Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik geniş çaplı askeri müdahalesi en kuvvetli şekilde kınadığını yineleyen Michel, bugün hem Avrupa Birliği Liderler Zirvesi'nin yapılacağı hem de G yedi liderlerinin görüşeceğini aktardı. Michel, bu toplantılarda Rusya'nın yasa dışı eylemlerine karşı yeni adımların görüşüleceğini belirterek, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'e bu savaşı derhal durdurma çağrısında bulunuyorum ifadesini kullandı.